الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, dostlar sağ olsun.
فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا
Ne işin var burada senin?
Başın sağ olsun.
يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن
Bunca yolu annemin cenazesine katılmaya gelmedin herhalde.
Niye yalan söylediğini öğrenmeye geldim.
بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Biraz olsun kendinizi düşünmeyi bırakın da acıma saygı gösterin. Annemi toprağa veriyorum burada.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم
Bırakın da son yolculuğuna rahat rahat uğurlayayım.
Tamam Mustafa, sen görevini yerine getir.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Biz burada bekliyoruz. Ama sonrasında bizimle beraber karakola kadar geleceksin.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية
İfadene yeniden başvuracağız.
Böyle bir hakkınız yok. Ben ifademi İstanbul'da verdim.
جاءها
Yalanın çıktı ortaya.
أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث
Yalan söylediğim falan yok.
İnkar etme artık Mustafa. Serdar bize her şeyi anlattı. Buraya ne zaman geldiğini biliyoruz.
إلا بشر مثلنا من شيء إن أنتم إلا في ظلال. قالوا ربنا يعلم
Söyleyecek yalanın kalmadı artık Mustafa Nalçalı.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Tamam. Kabul ediyorum, yalan söyledim. Bir gece kaldım sadece burada. Daha öncesinde İzmir'de değil İstanbul'daydım.
Neredeydin?
Beykoz'daydım. İspat edebilirim.
Daha önce niye yalan söyledin peki?
Çünkü bir kız arkadaşım var. Onun yanından çıkıp gelmiştim buraya.
Kızın adı Suna. Beykoz'da oturuyor.
Benim için yalan söyler mi?
Sami ayarlayacak.
Senin için değil. Ama bizim için söyler, merak etme.
İnşallah buna gerek kalmaz. Ama Serdar bir şey söylerse ve sen de nerede olduğunu ispat edemezsen bir daha dışarı çıkamazsın.
Haklısın. Başka ne diyeceğim?
Bak şimdi.
Karımla aramız bozukken birkaç ay kadar önce tanıştık.
Evden İzmir'e gelmek için üç geceliğine çıktın. Oysa İzmir'de işin bir gün ya sürerdi ya sürmezdi. Erken çıktın çünkü birkaç gününü Sunay'la geçirmek istedin.
İki gece onda kaldım. Sonra uçağı kaçırmamak için Beykoz'dan taksiye bindim. Çok trafik vardı. Uçağı kaçırınca Harem otogarına gittim. Otobüs bileti aldım. Gece bir seferine bindim. Hatta iki tane bilet aldım. on üç ve on dört numaralı koltuklar.
Bunları baştan niye söylemedin?
Çünkü karım bu kızı öğrensin istemedim. Hamile. O sırada da annem bizde kalıyordu. Çok hastaydı. Tansiyonu çıkar, üzülür diye korktum. Suçsuzum diye söyleme gereği de duymadım. Sonra gerçeği itiraf edersem daha çok şüphe çekerim üstüme. Yani işlemediğim bir suçu üstüme atarlar diye korktum.
Şimdi korkmuyor musun?
Hayır. Kim isterse duysun. Annem öldü benim. Bunun daha ötesi yok. Benim kaybedecek bir şeyim yok artık.
Niye Kerim Ilgaz'ın vurulduğu gece yola çıktın?
Kerim ne zaman vurulmuş, nerede vurulmuş bilmiyorum. Ben de sonradan öğrendim. Allah kahretsin ya. Ya düşün artık yakamdan. Ne istiyorsunuz benden?
Önce sakin ol bir. Sesinin tonunu da düşür.
Affedersiniz. Ya sinirlerim alt üst oldu. Sırf Kerim'in vurulduğu gece İzmir'e geldim diye suçluyorlar beni. Suçsuz birini suçlamak da suç değil mi komiserim?
Kadını araştıracağım.
Bu sefer yaş tahtaya basmaz. Muhtemelen ayarlamıştır.
Burada nasıl bir durumla karşılaşacağını, sizin burada olduğunuzu bilmiyordu. Doğru söylüyor da olabilir.
Niye? Kerim'in vurulduğu gece yola çıkması bence tesadüf değil. Bu anlattıkları da diğeri gibi yalan hikaye. Buyur gel.
Acelemiz yok ha?
Beraber olduğun biri var mı?
Olsa ne olacak?
Merak ettim sadece.
O zaman şöyle söyleyeyim canım. Nerede ne sevgilim var ne belalım. Tek tabanca takılıyorum.
Çok iyi.
Aman nesi iyi be? Yalnızlık zor.
Bir şey içmek ister misin?
Ha, soda içerim.
Eskiden bir kız vardı. Sizin oralarda çalışırdı hep. Şöyle minyon tipli, esmer bir kızdı.
Bizde Esmer de çok sarışın da.
Güzel bir kızdı o. Adı Asu. Epeydir göremiyorum onu.
Göremezsin. Evlendi çünkü o. Artık çalışmıyor.
Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. İyi arkadaşımdır.
Kocasını da tanıyor musun? Mustafa'yı?
Sen polis misin?
Hayır değilim. Ama senin polise Mustafa ile birlikte olduğunu söylediğini biliyorum. O ifadeyi vermen için sana para ödediler değil mi?
Bırak be! Manyak mısın nesin?
Konuş. Mustafa istedi senden bunu değil mi? Karşında para aldın.
Bırak! Bağırırım. Bütün oteli başına toplarım şimdi senin.
Asu da işin içindeydi değil mi? Birlikte mi tezgahladılar bunu?
Eh?
Mustafa'nın yalan söylediğini biliyorum. Yalan söylediğini ispatlayacağım.